Allah'sız yaşamak yüzeysel, sıkıcı, yavan, değersiz, çirkin ve anlamsızdır.
Şimdi tabii burada bu sözüm kadar Twitter'da paylaştığımda veya başka platformlarda paylaştığımda tepki gören bir sözüm hiç olmadı. Ne zaman paylaşsam da müthiş tepki geliyor. E, tepkilerin bir kısmı tabii sözü tam anlamamaktan oluyorsa demek istediğim bana göre çok açık. Yani bazen Allah'sız yaşamak işte yüzeysel, sıkıcı, yavan, değersizdir diyorum. Kimse Allah'sız yaşayamaz ki falan diyor. Yani oysa burada tabii ki ben de Allah'a inanan biri olarak kimsenin Allah'sız olmadığını farkındayım. Ama buradaki kastım Allah'sız yaşamaktan Allah'a hayatında yer vermeden yaşamak olduğu sözün akışından çok belli. Yani hayatın merkezine Allah'a koymadan, Allah'la ilişkide olmadan, Allah'a yönelmeden yaşanan bir hayatı burada kastediyorum. Ve bunu neye göre anlamsız veya çirkin veya değersiz buluyorum? Bir de bazıları işte yok hakaret ediyorsun. Yani hakaret değil. Yani bana göre burada iki hayat tarzını ben bir felsefeci gözüyle mukayese ediyorum. Yani birinin hayatına o anlamsızdır demek, o, e, yani bir hakaret değil bence. O da bana sen boş inancı inancı, bir hayalperestlik yapıyorsun, boş şeye inanıyorsun diyebilir. Diyorlar da zaten. İstediği gibi de bence özgürce demeliler. Ama onlar özgürce bunu diyebildikleri gibi ben de yani o tarz bir hayat, Allah'la ilişkisi olmayan bir hayatın anlamsız ve çirkin olduğunu da e, söyleyebilmeliyim ve de söylüyorum, söyleyeceğim. Onlar da kendileri ateist olma hakları olduğu gibi bizim de Allah'a inanmanın sonuçlarını gösterme hakkımız var. Şimdi neden böyle? Ha bana göre neden çok basit. Yani Allah'a inanmadığımızda nasıl bir hayatın ortaya çıktığını düşünelim. Allah'a inanmadığında insanlar ne yapıyor? Bu dünyadaki işte karizma sahibi olmak gibi, para sahibi olmak gibi, belli hazlar elde etmek gibi hedefleri hayatın merkezine koyuyor. Baktığımızda ama yukarıdan insan hayatına, insandan önce milyarlarca yıl geçiyor, sonra milyarlarca yıl geçiyor. Arada yüz yıllık kısa bir hayat yaşanmış. Ya burada bir insanın kazanacağı para, karizma ne önemi olabilir? Milyarlarca yılın arasına sıkışmış kısa hayat. Böyle bir hedefin olması çok yüzeysel, İslam'ın koyduğu hedefe göre. Çünkü insan bu kısa hayatta her şeyin yaratıcısı olan, her şeye hakim olan Allah'la irtibat kurup sonsuz bir hayatın kapısını açması mümkün. Bununla kıyaslandığınızda bu ne kadar yüzeysel, ne kadar boş belli değil mi? Yani İslam'ın sunduğu o ulvi hedef yerine, Allah'la irtibatta olmak hedefi yerine burada adeta e, ölmeyecekmiş gibi yapıp kendi kendini kandırarak yaşamak çok yavan bir bakış açısı değil mi?
Kesin.
Hayatın hiçbir anlamı da kalmıyor. Çünkü ne yaparsanız yapın bu dünyada e, ölüm kapısında hepsinden e, uzaklaşacaksınız. Bir de diğer taraftan Bazı ünlü ateistler de bu dediklerimi ifade etmiş. Mesela Nietzsche'nin kendisine gidin, Allah'ın varlığına inanılmayan bir hayatın Sartre'ın kendisine gidin. Bakın bu Nietzsche, Sartre, Bertrand Russell tarihin çok ünlü ateistleri. Özellikle son birkaç yüzyılın en ünlü ateistleri bu birkaç isim. Onların hepsinde bu dediğimi ifade eden sözler var. Bertrand Russell işte Tanrı'nın olmadığı yerde her şeyin anlamsız gibi gözüktüğünü ifade eden sözleri var. Ee, her şeyin yokluğa doğru, bu kaçınılmaz ümitsizliğin üzerine hayatı bina etmemiz gerekiyor diyor. Değil mi? Evrenin sona doğru gittiğini anladığında. E, Nietzsche'nin, Sartre'ın e, bunu ifade eden çok sözleri var. Yani Allah olmadığında bu hayatın bir anlamı olmayacağını ateistlerin bir kısmı bile anlamış. Ama bir Müslüman da bunu anladığında tabii ki Allahsız bir hayatın nasıl olduğunu da bence e, ifade etmesi de e, gayet normal karşılamalı. Ben de bunu ifade ediyorum.
Evet, zaten e, ilk aforizmada da biraz bahsettim.
Ama, ama şunu demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Allah varsa bu hayat işte daha anlamlı olur, daha değerli olur, çirkinlikten kurtulur. Haydi Allah'a inanalım demiyorum. Ben ancak şunu söylüyorum. Bir, Allah'ın varlığını anladığınızda Allah'ın varlığı hayata anlam veriyor. İşte her şey değerli oluyor. Ha o zaman Allah'la irtibatınız buna göre olsun. Siz Allah'ın varlığına inanmakla birçok olgu arasında bir şeye inanmadınız. Her şeye bakışınızı kökten sarsan, her şeye anlam veren bir şeye inandınız. Bunun bilinciyle bu hayatı yaşamak lazım diyorum. Bu konularla ilgilenmeyenlere ise, bu konuyla ilgilenmeyenler de birkaç şekilde olabilir. Bir apateistler var. Apateist dediğimiz olgu nedir? Yani Allah varmış yokmuş bana ne diyen bir kesim. Yani ateist gibi direkt Allah'ı inkar etmiyor ama ben ilgilenmiyorum, var mı yok mu beni ilgilendirmiyor diyor. Şimdi bunlara ve bir de ben, ben Allah'a dine inanıyorum ama bu konulara pek önem vermiyorum diyen de bir e, ekip var. Şimdi bunlara Allahsız hayata çirkin anlamsız olduğunu söylemek bir yerde şu, şu manaya geliyor. Allah'ın var olup olmaması meselesi bütün her şeye bakışı kökten değiştirir. Siz ne yapıp ede, edebilirsiniz ama bu konuyu görmezden gelerek bu hayatı yaşayamazsınız. Bu konudaki kararınızı vermeniz gerek ve bu konudaki kararınızı vererek hayatınızda bu gerçek üzerine bina etmeniz lazım diyoruz bir yerde bu sözde bir apateiste. Yani Allah'ın varlığıyla ilgilen veya ben dine inanıyorum derken konuya hiçbir önem vermeyene.